Aspirin embolizma gibi. Ya da enfeksiyonlar, kızamıkçık, Coxsackie, sitomegalovirüs, kriptokokozis.
Evet, ben spordan geldim. Yoldayken video çekecektim ama çok karanlık ve çok kalabalıktı. Ben pilates yapıyorum haftada iki düzenli. Çünkü e, vücudum biraz ağrıyor ve birazcık da kan şekerlerim yüksek. Diyabet riskim var. O yüzden yapıyorum kan şekerlerimi indirmek için egzersiz. Öyle haftada iki gidip geliyorum. Şimdi de geldim işte. Genelde akşam gitmeye çalışıyorum. Birazcık yoruldum. Biraz uzak bir yerde. Öyle bakalım. Bu akşamlık bu kadar. Bay bay.
Ki Türkiye'deki doğum oranıyla yurt dışındaki doğum oranı bir.
Kardeşlerimiz hayranlık duydukları kumandanımız.
Evet, sabah açtım saçlarımı işte şimdi böyle oldu. Ben bu modeli seviyorum. Biraz sonra biraz daha da inmiş olacak. Yani şu uçları birazcık kötü kalıyor ama birkaç saate şu dalgalar da böyle açılmış oluyor, böyle inmiş oluyor. Yani güzel oluyor böyle, ben seviyorum. Gece böyle örgülü uyudum, kalktım böyle oldu işte açınca. Şimdi kahvaltı yapacağım. Yaklaşık on yedi on sekiz saattir hiçbir şey yemedim. <laughs> Diyet yapmayı birazcık abarttım sanırım ve biraz rahatsız hissediyorum. O yüzden şimdi birazcık protein ağırlıklı beslenmem lazım. Ya bugün tatil yirmi üç Nisan. O yüzden bugün birazcık keyif yapacağım. Yemek yiyeceğim, video hazırlayacağım ve ders çalışacağım. Görüşmek üzere. Ben ilk defa glutensiz yulaf ezmesi deniyorum. Çok daha hafif, çok daha ince, hani rahat bir tadı var. Gluten hassasiyetim var mı yok mu tam bilmiyorum ama glutensiz yemek her zaman daha rahat hissettiriyor. O yüzden böyle deneyeceğiz bakalım. Yulaf pizzası yapacağım şimdi. İnşallah güzel olur. Son olarak elde ettiğimiz karışım bu şekilde. Şimdi bakalım bu pişecek. Sonra ters çevireceğim. Krep gibi böyle. Ondan sonra bakalım güzel bir şey ortaya çıkar inşallah. Şimdi sosunu hazırlayacağım.
Ben normalde bugün bir iki tane daha video çekecektim. Ama deprem oldu. Deprem olduğu için şu an aşağı parklara indik ve öyle oturuyoruz bakalım. Birkaç saat daha böyleyiz bence. Yaklaşık bir iki saat önce falan evlere çıktık artık mecburen. Ben de birazcık bardak çorba içiyorum ısınmak için. Yani çünkü bu alanlarda başka kalacak hani başka bir yer yok. O yüzden artık mecburen çıktık, hani korkuyor çekiniyor olsak da. Bakalım inşallah bir sıkıntı olmaz. Herkese geçmiş olsun. Evet, bugün tartıldım ve yaklaşık iki buçuk kilo falan vermişim. iki iki buçuk kilo. Yani kaç gün oldu şu an? Şöyle koyayım kamerayı da. Şu an hemen hemen bir, evet şöyle iyi. Hemen hemen şu an on bir gün falan oldu. on bir günde iki iki buçuk kilo bence gayet iyi bir şey. Devam ediyorum. Bir sürü beslenme programımı sizle paylaşamadım. Yoğunluktan unuttum ama ara ara böyle güzel menüler çıkardıkça paylaşmaya devam edeceğim. Bugün az çorba, orta derecede tavuk ve çok salata var menümüzde. <laughs> Hadi görüşürüz. Spor yapmaya başladıkça vücudumdaki düzelmeyi gerçekten fark ediyorum. Yani hem bir yandan da kilo vermeye çalışıyorum. Yani vücudumun aslında olmasını istediğim şeklini buluyorum. Biraz umarım bunu korumayı başarabilirim. Yani şu an spora gitmiyorum. Bu hafta işte deprem falan oldu diye kendime biraz tatil vermek istedim. Şu an spora gitmiyorum. Bu hafta bir kere gittim. Sadece normalde iki kere gidiyorum. Ama işte öyle bakalım, birazcık evde esnemek istedim. Ama işe yaradığını görüyorum sporun. Bir buçuk ay falan oldu başlayalı ama bence işe yarıyor yani. Mutluyum. Spor güzel bir şey tabii. Benim için devam etmek çok zor çünkü yani benim yapım çok fazla spor yapmaya müsait değil. Çok çabuk yoruluyorum. Ama yapacağız yani, mecbur. Alıştıkça düzeliyor bir şeyler yani.
Biraz beklediğimden farklı oldu şekli. Buraları böyle kabardı. Niye oldu anlamadım ama bakalım, üstünü süsleyeceğim şimdi. Üstünü süsledim. Güzel bir tabak oldu ama bilemiyorum pek. Yani tadı görünüşü kadar güzel değil. Aşırı fit kekim ve ben gidiyoruz. Birazcık tatlandırmak için üzerine yarım tane hurma koydum. Keşke içine koysaydım ama. Neyse bakalım, idare edeceğiz artık. Arkadaşlar şimdi bizimkiler bu tatlıları yiyecek. Gördüğünüz gibi bu mükemmel derecede lezzetli görünen tatları ve ben ne yiyeceğim? Diyet kek. Sıfır şeker, sıfır yağ, sıfır un, yulaf, muz içeriyor sadece. Ve gidip asla doyasıya yiyemeyeceğimiz o mükemmel kekimizi yiyelim şimdi. İyi akşamlar. Şimdi gece uyurken birazcık Pita'ya üzülmek istediğim için, çünkü neden bilmiyorum, ara ara bu üzülme ihtiyacını duyuyorum. Alaycı Kuş Part ikiyi izleyip birazcık üzüleceğim ben. Sonra bir iki saat daha ağlayıp yatarım. Bu film benim için çok duygusal ama izlemem gerekiyor. Çünkü bunu izlemenin vakti geldi. İyi geceler. Evet, geldik cumartesi gününe. Ben pazar gününden itibaren vloglamaya başlamıştım. Aslında böyle dolu dolu hastane videoları da olmasını istediğim bir vlogtu. Ama işte durumlardan dolayı hastane şu anda gitmiyorum. Yani iki gündür. Bugün de cumartesi zaten yok yani normalde de. Öyle bakalım, bugün birazcık başım ağrıyor. Biraz düz bir gün geçirmeye çalışacağım. Artık böyle yavaş yavaş normale dönüş, toparlanış. Sonra daha güzel vloglarla devam edeceğiz. Umarım bu vlogu da beğenmişsinizdir. Yorumlarda buluşalım lütfen. Sizleri çok seviyorum. Herkese çok güzel haftalar dilerim. Son bir detay eklemek istedim. Bardağım çok tatlı, bakın.